1997 yılından bu yana edinmiş olduğumuz 20 yılı aşkın tecrübe ve bilgi birikimimizle acil anons ve profesyonel ses, görüntü ve ışık sistemleri konusunda hizmet sunuyoruz. Üretim tesisimizde uzmanlarımız tarafından ses sistemleri ve acil anons ekipmanları üretilmektedir. Yüksek sesli acil anons sistemlerinden stüdyo kalitesinde ses sistemlerine kadar geniş ürün yelpazemizde farklı mekanlar ve ihtiyaçlara hitap ediyoruz. Kendi üretimimiz olan PASHA ve PS Light ürünleri dışında bugün Monacor, IMG Stageline, GTS, Aolite, Eurolite ve Soundking gibi markaların distribütörü olarak hizmetlerimizi genişletmiş bulunmaktayız. Müşteri memnuniyeti önceliğimizdir ve bu doğrultuda sadece ürün sağlamakla kalmayıp aynı zamanda uzman kurulum hizmetleri sunarak müşterilerimizin ihtiyaçlarını tam olarak karşılamaktayız.